Tuğçe Hanım RAS Atakent Şubesi'ne ilk defa geçen hafta gelmişti. Daha evvel omuzlarına gelen saçları yanlış işlemler sonucunda yanmış ve aşırı yıpranan kısımlarından koptuğu için bu hale gelmiş. Bizi, yani RAS Kuaför'ü bir arkadaşı önermiş. Bu saçları ancak RAS Kuaför kurtarabilir demiş. Tabii o da direkt bize gelmiş. Onunla tanışma hikayemiz bu şekilde başladı. Geçen hafta saçlarına bir ön müdahale yaptık. Öncelikle zarar gören saçlarını ona uygun Meduras bakım setimizle olabildiğince eski haline getirmeye çalıştık ve sonra da uçlarından hafif düzeltme kesimleriyle onarımını tamamladık. Bu arada geldiğinde örgü kaynakla tanışma kampanyamızın da olduğunu öğrendi. Eskiden beri hayalini kurduğu uzun saçlara bu sistem ile kavuşabileceğini öğrendiğinde çok mutlu oldu. Ve bu hafta ona söz verdiğimiz gibi örgü kaynaklarını takmaya başlıyoruz. Burada saç modellerimizi inceliyor. Ahmet Bey'in yardımıyla da kendi saç yapısına en uygun olan saç modelini seçiyor. Saç renginin de kendi orijinal saç renginde olmasını istediği için kendisini boya işlemine alıyoruz. Peki yan koltukta oturan kişiyi tanıdınız mı? Boyama işlemimiz de bittiğine göre Tuğçe Hanım'ın da hayalini kurduğu saçlarına ulaşmamız için kaynak işlemine hızlıca geçebiliriz. Birinci parçamız takıldı bile. Daha birinci kısmı taktığımızda annesinin gençlik haline benzediğini fark ediyor ve bize fotoğrafını gösteriyor. Şimdi sıra diğer parçalarda. Saçlarımızın takma işlemi bitti. Sırada son yıkama işlemi ve en son şeklini verme işlemimiz var. Ve mutlu son. Güzel günlerde kullanın.